Merhaba sevgili izleyiciler, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'la sohbetlerimiz devam ediyor. Merak ettiğimiz, benim kişisel olarak da çok merak ettiğim bir konu var. O da uzaya göndereceğimiz roketlerimiz, uydularımız. Bu uydular konusunda inanılmaz bir işbirliği var. Öyle ki SpaceX firması, yani Elon Musk'ın kurucusu olduğu bu şirket Türkiye'nin uzaya göndereceği uydular konusunda işbirliğine gidiyor. Şimdi bu işbirliği hakkında ne durumdayız onu öğrenmek isteriz.
Bu sene içinde inşallah Türksat 5A ve 5B uyduları ile ilgili aksiyonlarımızı almış olacağız. Biliyorsunuz bunlar haberleşme uyduları. Bunları biz yurt dışına yaptırdık. Şimdi bunların uzaya erişimi, uzaya fırlatılması var. Biz orada söylediğiniz gibi Elon Musk'la işbirliği yaptık. SpaceX firması bunları gayet rekabetçi bir fiyatla uzaya fırlatacaklar. Ama şunu söylememizde fayda var. Biliyorsunuz biz Türkiye Uzay Ajansı'nı kurduk. Bu ajansımız Türkiye'nin 20 yıllık hayaliydi ve bunu kurmakta bu döneme nasip olmuş oldu. Burada zaman zaman bize eleştiriler geliyor. Biraz yavaş mı hareket ediliyor diye. Şunu açık yüreklilikle söylememiz lazım. Şu anda Uzay Ajansımız Milli Uzay Programımızı hazırlamakla meşgul. Türkiye'nin önümüzdeki dönemde uzay yarışında yapacağı bütün faaliyetleri, atacağı adımları biz Milli Uzay Programımızla tüm dünyaya duyuracak ve oldukça iddialı hedeflerimiz var. Şimdiden bu sürprizi bozmamız doğru olmaz ama o hedeflerimizi de kamuoyuna ilan ettiğimizde ben herkesin dikkatini, ilgisini çekeceğine inanıyorum. Türkiye uzay alanında önemli kabiliyetlere sahip bir ülke. Şu anda iki tane haberleşme uydumuzu bundan öncekiler gibi yurt dışından satın almış olsak da haberleşme uydumuz Türksat 6A'nın şu anda üretimi yerli ve milli imkanlarla devam ediyor. Bunun içerisinde kullanılacak birçok kritik uzay kalifiye parça Türkiye'de bizim mühendislerimiz tarafından geliştirildi. Bu uyduya yerleştirildi. Biz kendi milli haberleşme uydumuzu da uzaya göndereceğiz. Bunun yanında yüksek çözünürlüklü gözlem uydularını da kendi kabiliyetleriyle, kendi teknolojisiyle, milli imkanlarıyla geliştiren bir ülkeyiz. Burada da gözlem uydumuzun üretim faaliyetleri devam ediyor. Geçenlerde bakanlarımızla son testleriyle ilgili bir program yapmıştık. Burada da kendi gözlem uydusunu kendi kamerasıyla, lensleriyle beraber üretebilen bir ülke konumuna geleceğiz. Bunun yanında uzaya erişimle ilgili, roket teknolojileriyle ilgili Savunma Sanayi Başkanlığımızın yürüttüğü önemli projeler var. Tüm bu kabiliyetleri aslında biz bir araya getirmek, tüm bu kabiliyetleri doğru ve düzgün bir şekilde koordine etmek için uzay ajansımızı kurmuştuk. Şu anda bu faaliyetlerin hem doğru koordinasyonu hem de gelecekte yapacağımız işlerle ilgili Milli Uzay Programımız Türkiye'de çığır açıcı işlerin önünü açmış olacak. Bizim de uzay yarışında var olduğumuzu biz tüm dünyaya inşallah göstereceğiz.
Efendim, Elon Musk'ın şirketi SpaceX tarafından uzaya gönderilecek olan uydumuzu fırlatılışı sırasında siz de orada olacak mısınız?
Yani tabii şu anda pandemi dönemindeyiz. Şöyle bir güzelliği de var olayın. Aslında bu uydularla ilgili pazarlıklar sürerken ben TürkSat'ın yönetim kurulundaydım. Dolayısıyla Elon Musk'ın Türkiye'ye gelmesi, burada onunla yapılan özellikle uydu fırlatma işiyle ilgili pazarlıkların içerisinde zaten vardım. Biraz emeğim geçmişti. Belki gidebiliriz, belki gidemeyiz. Bugünden bir şey söylemek doğru olmaz. Ama şu anda süreçler planlandığı gibi gidiyor. Şu anda SpaceX'in roketiyle inşallah uydularımız uzaya fırlatılacak.
Sevgili izleyiciler, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'la olan sohbetlerimiz devam edecek ilerleyen günlerde de merak ettikleriniz varsa, Sayın Bakanımıza sormak istediğiniz sorular varsa lütfen bu videonun altında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.